Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane pratik resim çizeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ben sulu boya tercih ettim. Siz guaj boya, pastel boya ve kuru boya gibi boya çeşitleri tercih edebilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bugün gün doğuşu, gün doğuşunun olduğu bir resim yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Siz gün doğuşu yapmayabilirsiniz ya da gün gün batışı yapabilirsiniz ya da ay tutulmasına benzer bir resim sanatı yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu çektiğim video en çok resim çizen, yani resim çizmeyi çok seven kişiler için çok güzel bir video olacak. Yani ben çok seviyorum resim çizmeyi. Dağımız oldu. Yine şuradan günün doğuşunu gösteren sarımızı alalım. Bir güneş yapacağım. Arkadaşlar e, güneş güneşe biraz turunculaşma ekleyeceğim. Yani turuncu da ekleyeceğim biraz. Sarı olmayacak. Ama arkadaşlar çok güzel oldu. Hemen çıktı yani ortaya. Resim biraz turuncu ekleyelim. Şöyle oldu. Ee, şimdi turuncumuz nerede? Bakın arkadaşlar, fırça turuncu oldu. Şimdi biraz arkadaşlar şöyle bir yaptım. Turuncuları fışkırtıyor oldum. Turuncuları fışkırttı. Şimdi dağımızı boyayacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi dağımız çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olursanız oruçlu bir gün vlog videosu gelebilir arkadaşlar. Ya da bir günüm nasıl geçiyor videosu gelebilir arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar eğer resmimi beğendiyseniz like butonuna basın arkadaşlar. Arkadaşlar ben oruçlu bir gün vlog çekmeyi planlıyorum. Eğer e, like'ımız beş bin like geçerse arkadaşlar ya da bir bin like geçerse arkadaşlar size oruçlu bir gün vlog çekeceğim. Bakalım oruçlu bir günüm nasıl geçiyor arkadaşlar. Onu göreceksiniz. Resmimiz bitiyor arkadaşlar. Son olarak bulutlar ekleyeceğim ve resmim bitmiş olacak. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız yani süper oldu. Şimdi bulutlar ekleyeceğim ve resmimiz tamamlanmış olacak. Son dokunuşları yapıyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Şöyle yapalım. Bir buradan çıksın. Ve daha çıksın. Bir de daha, daha yeni çıksın arkadaşlar. O da şuradan olsun. Fazla yapamadım. Buradan çıkıyor olsun. Resmimiz böyle oldu arkadaşlar. Yeni bir videoyla size geleceğim arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like butonuna basmayı sakın unutmayın.